Peki eski şarkıların gündeme tekrar gelmesiyle ilgili bir e, sizin Live at Riva diye bir projeniz
Hı.
Hı hı.
vardı. Orada Şubat ayında galiba yayınlandı
Aynen.
Hı hı, evet, o.
diye biliyorum.
Şubat'tı galiba.
Yani o sırada yani eski şarkılar aslında tekrardan live olarak sizin canlı performans olarak
Hı hı. Hı hı.
Evet.
sergilediniz.
Hı hı.
Onlar, o fikir nereden çıktı peki? Yani tekrardan bir eskiye hani dönüş mü olsun
O
Hı.
dediniz?
yani o, e, o fikir şöyle çıktı. Bizim zaten kafamızda hep vardı böyle live bir şey kaydedelim, live bir şey kaydedelim.
Hı hı.
Abi işte konserde mi yapsak yoksa bir yer tutup işte kiralık bir yere orada bir çekim mi düzenlesek, ne yapsak?
Evet.
O çekim ya, yapalım dedik. Yani birden aslında aklımızda olan bir şey birden hadi abi artık
Hı.
Evet.
niye yapmıyoruz ya yapalım şeyiyle.
Hı hı.
O zamanki yapım şirketimizde ortak aldığımız bir karardı.
Hı.
O şekilde yaptık.
Bir de ihtiyacı da vardı aslında bir yani o
Güzel mi?
Evet, aynen.
şarkıların görsel bir performans yani içeriğinde de aslında öyle bir ihtiyaç evet olduğunu düşünerek öyle bir şeye girildi.
Evet. Bir eksikliği vardı zaten. O işte hatamı dansa kaldırdığım şey olsun hani böyle gitme.
Evet.
Yani sevilen bizim hit şarkılarımızdan.
Hı hı.
Onlara dedik öyle bir live yapalım.